İlk çağ sona ermiş ve Orta Çağ başlamıştır. Avrupa'da derebeylik yani feodalite rejimi ortaya çıkmıştır. Oldu o zamandan herkese saygılar, sevgiler. İlk Türk Devletleri serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomda Asya Hun Devleti'ni dilim döndüğünce anlatmaya çalışmıştım. Ve Avrupa'ya göçlerinden çok az bahsedip videoyu bitirmiştim. Avrupa Hun Devleti'nden bahsetmeden önce Kavimler Göçü'nden bahsetmem gerektiğini düşündüm. Bugün sizlerle Kavimler Göçü'nü işleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Kavimler Göçü 350-800 yılları arasında Avrupa'ya yapılan şiddetli insan göçüdür. İlk dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılır. İlk dönem Kavimler Göçü Roma İmparatorluğu ve Hunlar arasında yoğun sınır değişikliğini kapsar. İlk gelen göçmenler Hunlar, Slavlar, Ön Bulgarlar, Alanlar tarafından batıya doğru sürülen Gotlar, Anglo-Saksonlar, Vandallar ve Franklar gibi Cermen kabileleriydi. İkinci dönem göçleri de Kuzey Afrika, Anadolu ve Avrupa'da köklü değişimlere sebep olmuştur. Genel olarak Türk göçleri ekonomik sıkıntılar, kuraklık, nüfus kalabalığı ve otlakların yetersizliği gibi nedenlere dayanmaktadır. Bu nedenlerden dolayı kendilerine daha uygun yaşam alanları bulmak adına göç etmişlerdir. Tabii siyasi faktörü de yok saymamalıyız. Türk milleti için bağımsızlık çok önemliydi ki hala da öyle. Ve Türk milleti bağımsızlığa verdiği önemi tarih boyunca defalarca kanıtlamıştır. Başka bir devletin esaretinde yaşamayı asla kabul etmeyen Türk toplulukları bağımsızlıkları uğruna zaman zaman göç edip yeni devletler kurmuşlardır. Gelelim ilk dönem kavimler göçüne. İlk dönem kavimler göçü 4. yüzyıl ortalarında Hunların Aral Gölü ve Hazar Denizi arasındaki bölgeden Don ve Volga nehirleri arasına doğru kaymalarıyla başlamıştır. Orta Asya'daki Çin egemenliğinden kurtulmak için milattan sonra 350 yılında batıya doğru hareket eden Hun grubu Volga-Don nehirleri arasında yaşayan Hunların daha batıya göç etmelerine sebep oldu. O tarihlerde Karadeniz'in kuzeyinde Cermen kavimlerinden olan Gotlar ve günümüzdeki Slav halklarının ataları olarak kabul edilen Ön Slavlar yaşamaktaydı. 375 yılında Hunlar, Gotların ve Ön Slavların hayatlarını sürdükleri bu bölgeye geldiler. Hunların bu bölgeye yerleşmesiyle bölgede daha fazla tutunamayan ve çoğunluğu Cermen olan Vizigotlar, Ostrogotlar, Anglo-Saksonlar, Franklar, Gepidler, Lombardlar, Burgundlar, Vandallar, Normanlar ve Germen olmayan Slavlar batıya doğru hareket etmişlerdir. Romalıların barbar söylemlerinde bulunduğu bu kavimler önlerine çıkan diğer kavimleri de önlerine katarak İspanya'ya ve dahası Kuzey Afrika'ya kadar ilerlediler. Avrupa'da çok uzun yıllar süren bu döneme kavimler göçü diyoruz. Kavimler göçü günümüz Avrupa devletlerinin temellerinin atıldığı çok önemli bir vakadır. Göçün ilk yıllarında Cermen kabileleri Roma İmparatorluğu'nun batı tarafında bulunan birçok bölgeyi ele geçirmiştir. 376'da Hunlarla savaşan Got kabilesi Tervingiler Roma topraklarına girdi. Sonraki yıl Marcianopolis'te Tervingilerin lideri Romalı bir askerle buluşmasında öldürüldü. Tervingiler ayaklandı ve Got kabilesi olan Vizigotlar 410'da İtalya'yı istila etti. Büyük Theodoric komutasındaki Ostrogotlar tarafından İtalya'nın içlerine kadar takip edildiler. Galya'da Franklar ağır ağır Roma topraklarına girdiler. Allemani'deki savaşları kazanan Vizigotlar geleceğin Fransa ve Almanya'sı olacak Frank Krallığı'nı kurdular. Büyük Britanya'ya gelen Anglo-Saksonlar ise Roma'nın Britanya'daki sonunu getirdi. Gelelim ilk dönem kavimler göçünün sonuçlarına. Roma İmparatorluğu 395'te Doğu Roma ve Batı Roma İmparatorluğu olmak üzere ikiye bölünmüştür. Göçlerle mücadele edemeyen Batı Roma İmparatorluğu 476'da yıkılmıştır. Avrupa 100 yıla yakın bir süre çatışmalar içerisinde kalmıştır. Ve buraya dikkat çekiyorum. İlk çağ sona ermiş ve Orta Çağ başlamıştır. Avrupa'da derebeylik yani feodalite rejimi ortaya çıkmıştır. Barbar kavimlerin birbirleriyle ve Romalılarla kaynaşması sonucu yeni milletler ortaya çıkmıştır. Ve bunun sonucunda bugünkü Avrupa milletlerinin etnik yapısının oluşumundaki katkısı çok fazla olmuştur. Barbar kavimler arasında Hristiyanlık hızla yayılmıştır. Cermenler Hristiyanlığı kabul ederek Orta Çağ Avrupa'sına damgalarını vurmuşlardır. Bunun sonucunda Orta Çağ Avrupa'sında kilise, papalık ve skolastik düşünce güç kazanmaya başlamıştır. Göçler sonunda bugünkü İspanya'ya Vizigotlar, Kuzey Afrika'ya Vandallar, İtalya'ya Ostrogotlar, bugünkü Fransa'ya ise Frankler yerleşmiştir. İkinci dönem göçten de biraz bahsedelim. 567 yılında Türk boyu Avarlar ve Kuzey İtalya'daki Cermen kabilesi Lombardlar Gebit Krallığı'nın büyük kısmını yok ettiler. Ön Bulgarlar 7. yüzyılda Bizans'ın Doğu Balkanlardaki topraklarını ele geçirdiler. Bizans-Arap savaşları sırasında Araplar 8. yüzyılın sonunda 9. yüzyılın başında Anadolu üzerinden Balkanları ele geçirmeye çalıştılar. Ancak 718'de Ön Bulgarlar ve Bizans orduları Arapları Konstantinopolis kuşatmasında yenilgiye uğrattılar. Hazar-Arap savaşlarında da Hazarlar Arapları Kafkaslar'da durdurdular. Aynı zamanda Emeviler 732'de Frankler tarafından Poitiers Muharebesi'ne durdurulana dek Avrupa'yı Cebel Tarık üzerinden istilaya başladılar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Kavimler göçüne değindik bugün. Serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere diyorum. Takip edip abone olmayı unutmayın. Tanıdık var mı eklenecek bir şey?
Oldu o zaman.
Oldu o zaman.